Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf Ertürk, elektrik elektronik mühendisiyim. Aynı zamanda iki bin dört yılından beri uluslararası ticaret yapıyorum, uluslararası pazarlama yapıyorum. Bugün sizlere e, Türkiye'de işsizlik oranını büyük oranda azaltabilecek, e, işsizlerin iş bulmasını destek olabilecek, aynı zamanda ya da gelir sıkıntısı çekenlerin daha çok kazanmasını sağlayabilecek bir hizmet ihracatı projesinden bahsetmek istiyorum. Gerçekten çok güzel bir proje, hizmet ihracatı, yani yurt dışına satış konusunda. E, Türkiye'deki yüz binlerce kişi bu şekilde işsiz iş kazanabilir, iş sahibi olabilir, e, çok güzel gelirleri elde edebilir ya da bir yerde çalışıp gelir sıkıntısı çekenler gelirlerini çok daha iyi arttırabilirler bu hizmet ihracatı konusu ile. Tabii bu ihra-, hizmet ihracatı nasıl olacak diyeceksiniz. Bu şöyle, halihazırda Türkiye'ye yeni gelecek olan uluslararası bir firma, Kore merkezli olup Amerika, Kanada, Avustralya gibi ülkelerde aktif çalışan ve iki bin yirmi yılında bir nokta sekiz milyar dolar ciroya ulaşmış olan ve bir önceki yıla yaklaşık yüzde elli büyümeyle ve on beş milyon üyesi olan bir firma. Bu firma Türkiye'de iki bin on dokuz yılında firma kurulmuş fakat daha satışlara başlamamış olan bir firma. Firmanın ismi Atomy. Bu Atomy firmasının, e, ürünleri e, tavsiye pazarlaması alanında, network marketing pazarlaması alanında dünyada en çok satan ürünler bu firmaya ait. Kaliteli ürünler demek ki. E, dünyada en çok satan ikinci ürün yine bu firmaya ait. Dünyada en çok satan on ürün arasında yüzde elli beş euroyu yine bu firmanın ürünleri yapmış. Yani çok hızlı gelişen ve kendisine ait patentli ürünleri olan, e, büyük bir firma ve Türkiye'ye geliyor. E, bu firmanın en önemli özelliği pazarlama şeklinin tavsiye pazarlaması, diğer bir deyişle network marketing dediğimiz bir sistem ile yapılması. Bu şu demek, e, ürünleri kullananlar ya da sisteme üye olan kişiler başka kişilere tavsiye ettikleri sürece bu sistemden para kazanabiliyorlar. Tabii burada hizmet ihracatı nasıl olacak diye soracaksınız. Bu da şöyle, bu firma, e, Türkiye'de, Türkiye'ye gelip Türkiye'de ürün satmak istemesine karşılık biz bu firmanın ürünlerini yurt dışında pazarlayabiliriz. Nasıl olacak bu sistem? Dediğimiz gibi network marketing sisteminde binary sistemiyle çalışıyor. İşsiz olan arkadaşlar ya da gelirini arttırmak isteyen kişiler tamamen bu sisteme ücretsiz katılabilirler. Herhangi bir aylık ücret ödemeden katılabilirler. Yani sisteme sadece kayıt olmanız yeterli. Daha sonra alt grubunuza gelen kişilerin yapacakları alışverişlerden para kazanabilirsiniz. Tabi burada hizmet ihracatına geleceğiz. Nasıl olacak bu? Diyelim ki Türkiye'deki işsiz olan kişiler sistem içerisinde yerlerini aldılar, alt alta dizildiler. Herkes network markete binary sistemiyle, e, sisteme kayıt oldular. Fakat daha sonra en alt gruba Uluslararası yapılacak tanıtım ile, yani İngilizce bilen kişilerin Amerika'da, Kanada'da, İngiltere gibi ülkelerde, Avustralya gibi ülkelerde yapacakları tanıtım ile alt bölgelere, oralara kullanıcılar ekleyebilirler. Yani bu şu demek, özellikle güzellik salonları ekleyebilirler, kuaförler ekleyebilirler. Bu firmanın ürünleri çünkü sağlık sektörü ve güzellik sektörü üzerinde ürün grubu var. Yani sağlıklı beslenme, kişisel bakım ve kozmetik gibi ürün grupları var. Bu ürünlerin yurt dışında pazarlanmasını sağlayarak o kişiler Türkiye'deki kişilerin para kazanmasını sağlayabilir. Çünkü binary sistemde biliyor, bilirsiniz, en alt grupta yapılan satışlardan yukarıdaki herkes para kazanabilir. Herkes prim kazanabilir. Bu çok güzel bir yöntem. Yani şunu demek istiyorum. Öncelikle işsizler bu, bu Atomy firmasının kurduğu sisteme kayıtlarını yaptırmaları, daha sonra en alt grupta olan kişilerin ya da sistem içerisinde dahil olan kişilerin en alt gruba Amerika, İngiltere, Avustralya gibi ülkelerden e, kozmetik salonları, ya da kuaförler ya da işte güzellik salonları ya da kullanıcı eklemeleri, bu sayede orada yapılan satışlara Türkiye'de herkes para kazanmış olacak. Aslında işin ticareti şöyle, diyelim ben Amerika'da bir güzellik salonu sisteme üye ettim en alt grupta. O kişi Amerika'dan ürün aldığı zaman o ürünler Kore'den Amerika'ya gidecek ve biz bu aradan para kazanmış olacağız. Aslında bu hizmet ihracatı olmuş olacak. Çünkü biz bilgimiz ile oradaki kişiyi sisteme kaydetmiş oluyoruz. Ürün almasına destek olmuş oluyoruz. Bu sayede alacağı her üründen Türkiye'deki kişiler para kazanmaya başlayacaklar. Şahsen e, benim fikrime göre bu sistem, bu mantık içerisinde e, işçi, iş ve iş ve işçi bulma kurumundan yetkili arkadaşların bu sisteme dahil olmaları, gerekirse KOSGEB'ten arkadaşların, yetkili arkadaşların dahil olmaları, hatta e, hükümet yetkililerinden de dahil olmaları, sistemin nasıl çalışabileceğini, gerçekten olurluğu var mı test etmeleri. Çünkü bana göre yüzde yüz olabilecek bir sistem. Hatta biz şu anda bu çalışmaya başladık çünkü Amerika'da, Kanada'da, İngiltere'de üyeler kaydetmeye başladık. Ee, Hindistan'da üye kaydetmeye başladık. Bu şu demek, bizimle çalışan arkadaşlar, bizim grubumuzda olan arkadaşlar o İngiltere'deki yapılan satışlardan, Kanada'daki yapılan satışlardan para kazanacaklar. Prim kazanacaklar. Bu aslında hizmet ihracatının tam kendisi diyebiliriz. Yani tekrar ediyorum, Türkiye'deki bütün işsizleri bu sisteme koymuş olsak, alt gruba e, oradan ürün alacak, yani Amerika yurt dışındaki kişilerden, Amerika'dan, İngiltere'den alacak kişileri kaydetmiş olsak, oradaki yapılan satışlardan Türkiye kişiler para kazanmış olacak.
Buradaki başka bir büyük bir avantaj, ATOMY firması hızlı gelişen bir firma demiştim. Türkiye'den sonra İngiltere'de açılacak Mayıs ayında. Bu İngiltere'den sonra Avrupa pazarına açılacak. Daha Avrupa pazarı boş. Yani gelirimiz çok güzel olabilir. Türkiye'deki e, yani kişi başına, kişi başına milli gelirin artmasına bile çok güzel destek olabilir. Ona da benim tavsiyem şu. Ya bu nasıl olabilir diyen birileri varsa sadece sisteme kayıt olsunlar. Çünkü ücretsiz, herhangi bir aidat falan yok. Bekleyip görsünler. Ama gerçekten kazanmak istiyorlarsa sorgulayıp, araştırıp kendileri de sisteme destek olursa, yani yurt dışından üye kaydetmeye destek olurlarsa, hele hele İngilizce biliyorlarsa çok daha güzel olur. Hep beraber kazanmış oluruz. Evet, ben sizleri sisteme katılmaya, bizi aramaya, sorgulamaya davet ediyorum. Kesinlikle olmaz demeyin, nasıl olabilir diye sorgusunu sorun. Ona göre biz de size detaylı açıklama yapalım. Dediğim gibi hizmet ihracatı gerçekten Türkiye için, Türkiye'deki işsizler için ya da Türkiye'de gelir sıkıntısı çeken kişiler için çok büyük bir avantaj. Yani gelir, gelirini arttırmak isteyen, ek gelir elde etmek isteyenlere çok büyük bir avantaj bu düşündüğümüz sistem ve uyguladığımız sistem. Halihazırda biz prototipini zaten yapıyoruz. Zaten Türkiye içinden kayıtlı olan arkadaşlarımız var. Aynı zamanda İngiltere'de, Kanada gibi ülkelerde yaptığımız kayıtlar var. Hatta yaptığımız kayıtlar sonucunda Kanada'daki üyemiz ürün aldı. Biz oradaki alınan ürün sonucunda Türkiye'deki aldığımız puanı ya da kazancımızın ne kadar olabileceğini görebiliyoruz. Çok güzel bir çalışma. Bence bu prototipe en azından katılın, sistemi görün derim. Teşekkürler. Birlikte kazanmak dileğiyle.